Ne düşünüyorsunuz? Bu elemcilere rahatlık batıyor pezetlere. Yatamıyorlar sıcak yatak var ya evlerinde. Yatamıyorlar, bok yiyecekler. Peki bu işin sonu ne olur sizce? Bu işin sonu da ağzına sıçar devlet. Yarın bir iki daha hiç seslenmez. Gece hepsini yataktan alır, götürür. Eylem neden başladı biliyor musunuz? Ağaç mı sökmüşler, ağaç mı dikmişler? Şuralara bütün ağaç Oradan ağacı söküyorsa gel buruşurlar şuralara açtı da daha. Boş yer. Boş boşun oldu diyorsunuz yani onlar. Ya hiç bıttırıvızık pesetlere rahatlık batıyor ya. Başka bir şey yok ya. Peki verilen zararlara ne diyorsunuz? Polis arabaları, belediye otobüsleri, bankalar, dükkanlar... Valla polisin polisin cebinden çıkmıyor onlar hep. Bu adamların, seninlerin cebinden çıkacak. Bunların yerini sınavda alacak polis giriyor Senden benden parasını alacak. Yani polis cebinden ödemeyecek bunu. Boş değil mi? Boş insanlar yani ya güzel her gün sana bana ya pezevler doğru durmuyor yatağında yatmıyor ya sıcak yatakta ya ne işin var tencereyle tavayla yemek pişir içine koy yemek bol değil mi Karıştırıyorlar ya işte şu, şu yeşil kadife devrim mevrim ıvır zıvır işleri var ha Onlardan bir bok karıştırabilir miyik bilmem ne kadife devrim bilmem ne yapabilir mi hesabı ve birbirimize gireceğiz yarın Ağacı sokardın, sokamazdın, sokardın diyenler de inecek sokağa. Niye uğrayacak? birbirine gire alacak. Peki kim kazanır bu savaşı? Valla kim kazanır, kimin kazanacağından daha önemli olan bu halk kaybeder. Bize vatandaş zarar görür. Ondan sonra bu savaş mavaş değil. Bu dört pezeren bok yemesi başka bir şey değil. Yani bir şey olmaz. Son olarak ekleyeceğim bir şeyler var mı? Valla herkes akıllı olsun. Bu memleket bizim memleketimiz. Yani ortada bir olay yok. Ah sokuyor mu okuyordu. Bir olay olacak bir durum yok biliyor musun? Geçiyorlar bütün ağaçlık daha yukarı doğru. Dik git ağacını getir. oralara hep yok getir.